Çekiyor mu?
Evet, çekiyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Ecrin. Ecrin dur. <laughs> Dur be.
Arkadaşlar.
Ecrin'in katladığını görüyorsunuz. Nasıl katlıyor? Evet, Ecrin katladı. O dursun.
Hı, bu, bu mu?
Dursun o, dursun. Evet. Evet, çok güzel katladı Ecrin. Ecrin'i tebrik ediyoruz. Aha, onları da katlayacak. Dayanamıyor Ecrin. Evet, dayanamıyor arkadaşlar. Hepsini topluyor. <laughs> Evet, görüyorsunuz maşallah. Ecrin şu anda hmm, kaç yaşında? üç yaşında. dört yaşına girecek. üç. üç. Ha, evet. Artık iki yaşında değil. Büyüdü Ecrin. Evet.
Siz yapmayın, tamam mı? Siz daha miniciksiniz.
Ha, öyle mi?
Evet, onlar da
Onlar da annelerine yardım etsinler.
Evet, onlar da bana yardım etsin. Ama çok güzel katlar.
Ablalarına da yardım etsinler.
Evet. Bu ne? Lan bu aşağıdan nerede? Lan düzenleyemedim. Şuna bak. Aynı dana gibi oldu. <laughs> Lan bacakları nerede onun?
Evet, Ecrin'in yeni katlama stilini görüyorsunuz arkadaşlar.
Bak şuna.
Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bu kadar çok. Lan bu nasıl bir bak?
Evet arkadaşlar. Bitti. Alkış Ecrin'e.
Şimdi bunları nereye koyalım?
Şuraya koyabilirsin. Evet.
Buraya.
Evet. Kapatıyoruz. Bay bay.
Bay bay, şunu da düzeyim arkadaşlar.
O dursun, dursun o.
Arkadaşlar düzlememe yardım edin. Şş.
Kapatıyorum.
Kapatma.
Evet, oldu. Bay bay.
Bay bay.